Günaydın. Say günaydın. Oh. Isaac Lily is ready. Mommy is ready. And Daddy's getting ready.
Daddy is getting ready. Should we go? Gidelim. Ha?
<laughs> Biz şimdi dışarı çıkacağız.
Dur, baba elini kremlesin.
Bir kahvaltı yiyeceğiz. Mesut'un canı çorba çekti yine. Her zamanki gibi.
Hadi bak.
Mesut, hangi çorba içeceksin?
Paça.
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 Yoğurtlu mu yoğurtsuz mu?
Paça. Sade.
Sade, sarımsaklı.
Sarımsaklı. Böyle yanına da soğan, ekmek, yanına da zeytin. Gel. Hadi gel kızım. Hadi gel gel gel. Haydi baba.
Biz şimdi yola çıkacağız.
Daddy and mommy going to take you.
Isa, show them your outfit, mommy.
Dur.
Isa Lily. Isa, show them your outfit, mama.
No, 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 no. Kızım onları elleme. Kızım onları elleme lütfen. Gel. Gel. Gel gel gel. Onları hiç elleme. No, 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 no. Onları elleme bebeğim. Gel. Gel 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 gel.
<gasps> Wow! That's such a beautiful outfit, Isa. Come. Bye bye. See you later. Come, mommy, we're going. Hadi gel. Gel. Gel annem, hadi. Let's go. Let's go, mommy. Let's go. Ayza hazırsa biz de hazırız.
Hoppa. Dur bana bir çakmak getirsene.
Arkadaşlar, bizim sürekli geldiğimiz çorba dünyasına geldik. Mesut şu an kendine geliyor.
Oh.
<laughs>
Paça paça.
Bizim kızı uyudu yolda. Biz buraya geliyoruz çorba içmeye. Genellikle düğünden sonra falan çorba içiyoruz burada ama bunlar kahvaltı da yapıyorlar artık. Biraz da büyütmüşler mekanı. Güzel olmuş. Bize afiyet olsun. Bir şey diyeceğim mi Mesut?
Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Arkadaşlar şu an biz yemek yiyoruz ama gerçekten mükemmel. Böyle bir şey beklemiyordum. Ama çok güzel olmuş arkadaşlar bak. Bir de patatesler de geldi. Patlıcan, mantar, biber, domates. Çok güzel. Ne acaba Türkçe? Böyle alışveriş dışarıda böyle şeyler var. Mağazalar falan var. Oraya geldik. Şimdi Ayze'ye belki bebek arabası, araba için bir tane bebek arabası alacağız. Bakalım beraber.
Şimdi arkaya geldim. Bakalım burada güzel bir tane bulursak. Aysa'ya bir tane alalım. Fiyatlara da bakarız. Bir de internetten bir araştırayım. Aynı zamanda hangisi en güzeliyse onu alırız biz kendisine. Görüşürüz. Biz şimdi araba koltuğunu aldık Ayza için de Mesut şu an anlamadım ne yapıyor. Mesut, ne yapıyorsun?
Arabamız nerede?
Araba şu tarafta.
Araba, araba. Araba.
Bakalım. Şu nasıl bir şey? <laughs> Mesut birazdan kuracak.
Yine para gitti.
Öyle dediğim zaman da çoğunlukla ben yapıyorum.
Neyi?
Mesut hiçbir şekilde bir şey kurmuyor.
Para harcamayı mı, yapmayı mı?
<laughs> Para harcamayı.
Evet, tamam o zaman.
Şimdi arabaya geldik. Anne ve babam da buradaymış. Onlarla bir kahve içeceğiz. Görüşürüz. Şimdi halamı gördük. Mesut şimdi aşağı indi geri. Onu korkutacak galiba. Mesut'un böyle şeyleri. Okey. Bugün herkes buraya gelmiş galiba. Güneş.
Galibası yok bu işin. Herkes burada.
<laughs> Güneş de burada.
<laughs> Tesadüfleri severiz.
Bizim eşlerimiz şu an Pokemon kartı alıyorlar.
Hayatımız. Pokemon kartı.
Pokemon.
O PlayStation.
Ya PlayStation ya da Pokemon kart.
O sevgilim arıyor.
Oh.
Dur dur. Let them come here. Bu çok güzel. Sen dedin ya gülü seven dikenine katlanır. <laughs> Benimki de bu hesap.
Bunu seven fiyatını hatırlayacak.
Ya dikenine katlanacak.
<laughs> Dikenleri de şu aradaki temizlik.
Ya fiyattan ziyade it's more about the clean, like temizlemesi insanı mahveder.
Yeah. Ama bu bir ömürlük yani. Smek. Biz şu an Wren Kitchen'e geldik. Tesadüf yine. Her şey tesadüf. Her şey sürpriz.
Aynen.
Bizim hayat sürprizlerle dolu.
Sürprizlerle dolu.
<laughs> Fikir alıyoruz.
Fikir alışverişi.
Fikir alışverişi. Bak böyle mutfaklar var.
Ama bundan daha güzel işte daha yeni demiştik ya Howden's.
Yeah, oraya da bakmamız lazım.
Howden's mı? O nerede? Enfield'da var mı?
Onların showroom yok ki.
Gerçekten.
Mm-mm.
E neye bakıyorsun, alıyorsun?
Catalog, I think.
E, ellemedikten sonra.
If I'm not mistaken.
Hmm.
Öyle. Bana böyle bir şey lazım, dur. Aha böyle derin.
Buna Kıymet abla, Kıymet abla izliyorsa buradan selamlar olsun. Buna Kıymet abla tekne diyor.
Tekne.
Tekneymiş bunun adı.
Yeah.
Kıbrıslar öyle söylüyor.
Teknesi.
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 Kıbrıs'a gitmişler.
Selam.
Selami.
Selam.
Ay ben tipim kaymış.
Bak, güneşin sevdiği renkler yeşil.
Yes.
Hiç sevmediği renkler.
Bu hiç güzel değil. Bak şu mavi çok güzel.
Aa bak musluklar var. Bak böyle musluk güzel. Şöyle. Çünkü böyle etrafı şey yapabiliyorsun.
Yeah, biraz daha practical.
Yeah.
Practical.
Ben kendimkini Amazon'dan almıştım.
Aktarılmış.
Amazon.
Seninki çok güzel aslında.
Yeah. Öyle. Yine tekneler var. Tekneler. Öyle. Böyle.
Şimdi bu grey mi? Ne?
No, bu mavi.
Bu nasıl?
Böyle bir mavi, yeşil, gri.
Yeşili mi? Gri arası.
Yani I don't know.
Ama çok
I don't like it.
çok ağır.
Aa, bu da böyle. Bu yeşil mesela bu renklere yakışmış.
Ay bu çok güzel. <gasps> Bu yeşil çok güzel.
Değil mi?
Bu brass neydi bu?
Brass.
Brass. Brass. This is really nice. I didn't know they started doing like yatak odası.
Daha yeni yapıyorlar bence. Böyle arkadaşlar.
Ama çok güzel. Bunu mutfakta güzel olur.
Ya ben seviyorum böyle cam şey kapı.
Yeah, ama yeah, böyle siyah olunca içi fazla görünecek ama görünmeyecek.
Böyle şey. Yeah. Bak bunun gibi bak.
Yeah. Görünsün ama görünme.
Böyle süper.
Naz yapsın.
Görünsün ama görünmesin.
Naz yapsın.
Naz yapsın. Böyle. Bu aralar ben bunları hoşuma gidiyordur. Hangisiydi?
Aha bizimkiler burada.
Ha böyle gunmetal.
Bunlar mı?
No, gunmetal at the bottom.
Şu, bu.
Aa bak Pokemon kartları almışlar.
Aman tanrım. Kaç yaşındasınız?
Sen ne kadar aldın? <gasps>
Ne kadar bunlar?
Kaça satıyoruz?
Bir bakayım. Hayır. Saçma sapan bir fiyatı seni gebertirim. <laughs> Yarın geri götüreceğim. Ne kadar?
Babe, why'd you buy Pokemon card?
Hiç sormayın.
Gaza geldiniz.
Umut beni gaza
Sen,
Kim
getirdi.
hayır sen, no no no.
aldı?
Sen gaza getirmişsindir.
Umut, Umut gel buraya. <laughs> Umut gel buraya. 52 lira.
Ne?
Ay ucuz.
Evet çok ucuz ya. Allah'ım yarabbim. Umut come here.
Ne yapacaklar?
Bu 8 tanesi mi?
4 tanesi.
Kaç?
4 tanesi 51 lira, 52 lira.
4 tanesi 50. Şimdi ne yapacağım bunlarla?
Bunlar elinde kaldı.
Bu.
Umut bir gelsin buraya Umut.
Ayza bakayım. Ayza, is it nice?
Is it nice? Is it nice?
Wow.
Rim rim.
Ayza. <laughs> Come here, come.
Hala kılıklı böyle lip balm.
Come give it to Hala.
Quick, Hala.
Give it to Hala. Is it for your lips?
Oh, thank you. Thank you, Hala. Oh, did you love it? You can have it.
Bring the bag.
Thank you. So kind.
Okay, she's going through your bag now.
That's okay. What's in the bag?
<gasps> What's in the bag, Ayza? Anything we need?
Yeah, a lot.
Did you ask Hala?
<laughs>
Hala'yı sordun mu çantasını?
No.
Ha? Getir. Hı. Halayı sordun mu annem? Hala, hala, halayı sordun mu çantasını kurcalıyorsun?
Bring it to Hala. Bring. Yeah, drag it. That's it.
Yeah.
Let's pay the world's money for it in this.
<laughs> Şeye bak, çabaya bak.
<laughs> Oh, thank you, Hala.
Ha, Hala's bag.
Oh, so kind.
Thank you.
Oh, big hug. Big hug. Big hug.
Big hug.
Oh.
Oh.
Hala.
Hug.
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 Hug, hug, hug.
Bye.
Bye, Isa.
Bye. See you later. Günaydın. Herkese günaydın. İyi misiniz? Nasılsınız? Ayza çok süper. Şu an ben daha yeni spordan çıktım. 2 saat kreşteydi. Uyurum zannetti. Uyur zannettim ama uyumamış. Şu an full enerji. Ayza? <gasps> Uyumayacak galiba arkadaşlar. Her neyse annemgile gideceğim. Haberi bile yok. Orada bir şeyler yeriz inşallah. Ondan sonra ne yaparım bilmiyorum. Her şey sürpriz, bakalım. Hayırlısı. Olmadı. Ya bakalım ya. Aynen.
Biz şimdi yine bir alışveriş yerine geldik. Biraz gezineceğiz. Bir kahve içeceğiz burada. Çünkü yukarıda çok güzel kahve yerleri var. Oraya gideceğiz. Bir kahvemizi içelim. Ondan sonra bakalım menüde başka ne var. Benim kızım da uyuyor. Annem de burada. Selam söyle anne, herkes seni özlemiş.
Herkese selam söylüyorum. Herkes kendine iyi baksın. Yes annem. Teyze yok ya. Teyze buradadır artık.
Okay.
Teyzesi konuş.
Alo. You can tell me anything you want.
I'm learning how to ride bike.
You're learning how to ride a bike?
Yeah.
<gasps> Wow, that's so cool. Well done. Arkadaşlar şunlar çok hoşuma gitti. Belki alırım. Kahvenin içine koyduğum syrup'ler. Bunlar çok güzel. Böyle yılbaşı zamanında güzel güzel hediyelikler bulabiliyorsun ama şu çok hoşuma gitti. Belki bir tane alırım ama tam bakmam lazım. Çünkü bazen koyuyoruz kahvemizin içine. Tabii misafir geldiği zaman ama çok güzel şeyler var. Bakar mısınız arkadaşlar? Kuru eşyalar. Aa, bak bak bak. Burada belki bir şeyler alabilirim. Ay şunlara bakar mısınız? 18 liraymış. Çok pahalı. Onunla ben bütün ağacımı süsleyebilirim.
Çok güzel. Şunlar çok hoş aslında. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım burada ne var? Küçük bir ağaç. Ben camın önüne küçük bir süs koydum zaten. Belki küçük bir şey daha alabilirim. Belki bir mum koyarım ama onu da göstereyim size sonra. Bu renkler çok güzel. Ama ben bu renkleri koymuyorum ya. Ay şuna bak, çok güzel siyah. Ne kadar bu? 5 lira. Değmez. Okey. Şöyle paketler de var mı? Güzel. Ondan sonra başka ne var? Çikolatalar falan varmış. Ne kadar güzel. Ben tam bir bakayım arkadaşlar. Bir şey bulursam size gösteririm sonra. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bugün gezme günü galiba. Hiç durmadım bugün. Benim başım döndü. Sizinki kesin dönüyordur. Şimdi biz B&M'e geldik. Böyle. Yine böyle kocaman bir mağaza. Her şeyi satıyorlar. Yiyecek eşyadan kapkacak, süs. Her şey böyle deterjan, her şeyi satıyorlar. Ama ben özellikle buraya şey için geldim. Ağacımı süslemek için bir şeyler daha almak istiyordum. Bakalım bulabilir miyiz? Çünkü ben 2-3 hafta önce geldim ama birkaç beğendiğim şeyleri gördüm ama almadım. Çünkü Mesut'la beraber gelmek istedim ama Mesut da gelmeyince tek başıma yapmak zorunda kaldım. Thank you. Şimdi bakalım, bak burada bir sürü şeyler var. Bunlardan bir tanesini belki kapı için alırım. Altın renkler. Şunlar hoş aslında. Şunlar. Ama bakalım öbür tarafta bir tane böyle kahverengi değil de bej tonlarda bir set görmüştüm. Ona bakalım varsa. Şunlar da çok hoşmuş. Şunlardan bir tane alalım ya. Şunlar güzelmiş. Bunları alalım, şuraya koyalım. Şunlar çok güzeldi. Şu. Evet. Bunlar arkadaşlar. Buldum. Bunlardan alalım. Böyle bakalım başka bir şey var mı? Şunlara bakar mısınız? Ne kadar tatlı ya. Ama almayacağım çünkü ben evime uymuyor.
Bugün uyumu çok kötü. <laughs> Turuncu, dummy, pembe, saçlar bir model. <laughs> Say hello annem. No? Ben bir bakayım. Sonra göstereyim size arkadaşlar. Şunu çok beğendim. Bu aralar bunlara kafayı taktım ya. Şunlar güzel. Şu mantar da güzelmiş. Bakalım arkadaşlar. Gelin size göstereyim. Bak şu da çok hoşmuş. Şimdi kafam çok karıştı ya. Hangisini alsam? Bakalım. Bir de bunlardan belki bir tane Ayza'ya alırım. A harfinde. Ama bilmiyorum. Bakalım. Ayza oyuncağını buldu. Ayza, do you like it? Ayza, you like it anne? Al tut, big hug yap. Big hug. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben daha yeni eve geldim. Ayza uyuyor. Bugün bayağı yoruldum. Bugün çok farklı bir gündü. Böyle oradan oraya, oradan oraya. Yani planda olmayan şeyler. Ay, kamera düşecek galiba. Planda olmayan şeyler. Bugün günlerden ne? Pazartesi. Ve hala çözemediğim bir sürü şey var. Mesela benim kocam neden Pokemon kartları alıyor? Bunları daha yeni arabadan çıkardım. Onun için aklıma geldi. Yani bu kadar Pokemon kartı ne yapacak onu da bilmiyorum. Birazdan gelir. Spora gitti. Gelince sorarız beraber. Yani bunları ne yapacak? Yani bunların bir değeri var mı artık onu da bilmiyorum da. Yani şöyle parlak olanların değerleri varmış da bilen varsa da yani yazabilir. Bilmiyorum. Çok sinirlendim çünkü bunları da arabanın içine atmış böyle. Bunları da çöpe atacağım şimdi. Her şeyi arabadan topladım. İçeri getirdim. Sinirlerim çok bozuldu. Çünkü ben o arabayı öyle temiz tutuyorum ki Mesut da haftanın bir günü kullanıyor ve içini, altını, üstünü mahvediyor. Her neyse. Ben bugün ne yaptım? Spora gittim, annemgile gittim, bir şeyler yedim. Ondan sonra ne yaptım ben?
Unuttum. Ha, Enfield Town diye bir alışveriş merkezine gittik. Böyle küçük bir yer. Küçük böyle bir kasaba gibi bir yer. Oradan sonra da B&M'e gittik. B&M'de birkaç tane eşya aldım. Orada ne aldım ben? Aa evet. Bunları arıyordum. Ayza'nın kamerası düştü. Şunları aldım. 4 pound'tu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bu tonları kullanacağım ben ağacımda. Birkaç tane daha eşya aldım ama bunları göstermek istemiyorum daha. Ondan sonra ay şunları gördüm ben. Bunlara bakar mısınız? Böyle küçük evler ama böyle değişik boylarda. Çok tatlı. Ben bunlara bayıldım. Bunları son an gördüm. Onun için size gösteremedim önceden. Başka ne aldım? Tabii ki gördüğünüz bunları da aldım. Bunları. Bir de şu adama bakar mısınız ya? Ne kadar tatlı. Böyle durunca da sallanıyor baksanıza. Böyle. <laughs> Bu ne kadardı? Ne kadardı? 8 pound. 8 lira. Buranın 8 sterlini. Ama bakar mısın böyle sallanıyor. Çok süper, ağacın altına koyacağım. Buna benzer bir tane daha aldım. Bunların ismi neydi? Monk muydu? Gong. Gong. Bir tane daha aldım. O biraz daha boyu uzun. Yan yana böyle dururlar. Arkadaş olabilirler bunların ikisi. Onu da göstermeyeceğim. Bir tane Türk marketine uğradım. Ben kokteyl bardakları gördüm. Bir tane kendime, bir tane de görümceme aldım. Güneşe aldım. Şöyle bakar mısın? Bence hoş bir şey ya. Bunlar güzel. 6 tanesi 3.50 idi. Çok ucuz. Bunları aldım. Çok dolandık bugün. Ben çok yoruldum. Sonra annemgile gittik. Hemen böyle çok böyle hemen bir şey atıştırdık. Dışarıda yemek istemiyorum. Çok trafik vardı bugün. Aşırı derecede trafik vardı. Sinir oldum. Başka ne aldım? Aa, şunları aldım. Şunlar çok tatlı. Bakar mısınız? Size göstermek istiyorum. Böyle çok az kullandığım böyle baharatlar var. Baharat dedim mesela sarımsak tozu falan var. Ben bazen kullanıyorum. Mesela böyle küçük kaseleri koyabilirim. Bunların tanesi 1.99'du ama güzel kalınlar bunların. Camı kalın. 2 tane aldım.
Ayza uyanacak mı? Yok. İki tane aldım. Bunlar çok tatlı ama baksana. Ya siyah olan şey öbür baharatlıklarıma uymuyor ama bu renk de hoş sanki. Taktaya taktım kafayı. Neyse devam. Birkaç eşya aldım ben görümceme ama onları göstermeyeceğim. Çünkü onun eşyaları. Burada bir şey daha vardı. Dur. Burada ne vardı? Türk marketten aldığım şeylerin poşetleri belli zaten. Klasik, beyaz. Şunları aldım ama bilmiyorum. Yani tam olarak bunlar benim değil. Bunlar onun eşyaları. Güneşin eşyaları. 4 tane aldım da çok ucuzlardı. Şunlar. Böyle çerezlik için hoş mu sizce? Bilmiyorum. Bence çok hoş. Beyaz, bir de etrafı böyle şey altın rengi. Güzel. Kalitesi hiç iyi değil ama işi görür diye düşünüyorum ama 4 tane bunlardan aldım. Bunlar çok hoş bence. Aslında ben oraya niye gittim? Bir annem gitmek istemişti. Çünkü çay bardakları eksikti. Ben almadım çay bardağı. Ama şu çok hoşuma gitti. Tepsi. Bayağı kalın. Markası neymiş? Atlas Form. Türkiye'de üretilmiş bir ürün. Ama rengi de hoş. Böyle krem bej tonu. Bunun için gitmişim aslında ama öbür eşyaları da aldım. Mutfak çok karma karışık. Ben daha yeni geldim. Buraları bir toparlayayım. Birazdan Mesut da gelir. Öyle arkadaşlar. Yani. Buraları toparladım. Biz dün pazardı. Dün Ayza'nın yeni araba koltuğunu aldık. Eskisini çatıya koymam lazım. Yani anlayacağınız çatıya girmesi gereken eşyalar arttı ve arttı. Ama halen çatıya çıkamadım. Galiba Mesut arabayı park ediyor. Daha yeni geldi bence. Her neyse. Ben yarın kreşi ayarlayabilirsem yarın 2 saat yine belki spora giderim. Gidemezsem de beraber temizlik yaparız. Beraber temizlik yaparız ve o eşyaları inşallah hayırlısıyla da çatıya çıkarabiliriz yani. Çünkü Mesut hiçbir şekilde umursamıyor.
Vlogcu sen ne haber?
Aha, Mesut burada, eşim.
Ne haber ya, yağmur.
Çok yağmur yağdı, saçlarım var ya, onun için bugün çok tuhaf.
Ne yapıyorsun bugün?
Bir dursana ya, sen ne diyorsun? Ben zaten bugün başım döndü.
O şey kimin?
Nasılsın? Bir
O recovery truck.
bilmiyorum. Bir merhaba desene.
Hello.
Sana bir şey söyleyeceğim. Herkes belki merak ediyordur. O Pokemon kartları ne yapacağım?
Ne alacağım? Çöpe atacağım.
Bitti değil mi? Onun işi bitti.
I think there's like few ones that they hold value.
Anlamıyoruz.
I said belki bir iki kaç tanesi şey değer tutar.
Mesela ne kadar değer? Mesela 10 liraya alırsan ne kadar değeri oluyor?
Onlara.
10 lira. Yani kar sıfır.
Sıfır. Yani Umut ne yaptı acaba? Umut'u bir arayayım ya, dur.
Mesut bir Umut arasın. Bakalım bir değeri var mı?
Umut'cum ne diyecek? Umut.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi kapatıyorum. Yarın yine görüşürüz. Herkese selam. Herkese selam mı?
Herkese selam. Alo. Telefon işte nasıl?
Desteğiniz için yine teşekkür ediyorum. Bugün bayağı abone olanlar arttı.
İşte serbestlik ya.
Ve bayağı şaşkın bir haldeyim. Çünkü bu kadar yükselmesini beklemiyordum. Ama yine like,
Şaka yapıyorum. Ben de onun için arıyorum.
paylaşalım aynı zamanda. Bir de abone olmayı unutmayalım. En önemli tarafı. İyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz yine. Bye.